Viyana'dan çıkıyoruz. Wizz Air'in uçuşuna bineceğiz.
Roma'ya gidiyoruz.
Ve Roma'ya gidiyoruz. Roma Havalimanı'na ulaştık. Ve şu anda otobüs bekliyoruz. Hava inanılmaz derecede sıcak ve biz bu sıcakta Kolezyum'a geldik. Ve gideceğiz artık, yeter. Kolezyum tam önümüzde. Bir yerden, e, pizzacıdan, en ünlü pizzacılardan birinden pizza söyledik ama ben buranın pizzasını gerçekten beğenmedim. Yanındaki şu sosunu daha çok beğendim. <coughs> Şunu bitirdim ama bu bitmiyor. Ayrıca e, pizzanın hamuru bile kötü. Siz getirin buraya Domino's'u. Yani Domino's bundan yüz milyon kat daha iyi olabilir. Pizzayı yedik. Pizza hakkında ne düşünüyorsun?
Abartılmış ya. Pizza güzel değil mi?
Aşırı abartılmış. Çok kötüydü ya. Yiyemedik diyebiliriz.
Aşırı kötü değil de yani beklenenden kötü.
<coughs> Bence çok kötüydü.
Aklımda çok farklı canlandırmıştım.
Ya diğer bütün yediğim dünyadaki pizzalar en kötüsü bile bundan daha iyidir bence.
E, o kadar değil.
O kadar. Sen ne yedin en kötü?
Ha.
Bunu.
Ama ilk defa deniyoruz yani. Balıklı pizza sipariş etmişiz. Balıklı pizzayı nasıl yiyelim?
<laughs> Balıkla ıh. Yani ama kötüydü. Şeyi de kötüydü, hamuru da kötüydü, sosu da kötüydü. Her şey kötüydü ki pizzanın. Hmm, bundan sonra makarna zamanı. O da kötü çıkarsa <laughs> artık yapacak bir şey yok. İşte getir.
Getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk, getir bir mutluluk.
La pesa in pochi minuti. Market fiyatlarını göstereyim. Avusturya'da bir su, yani böyle değil, şu küçük şişelerden bir su. En az bir euroydu. Burada kocaman şişedekiler. Ya bütün sokak mı çöp kokar? Her taraf çöp kokuyor. Bir tane çöp toplamamışlar. Bu ne? Bu nasıl bir mantık? Buyurun yine bir tane çöp.
Neden temizlemiyorsunuz bunu?
Hiçbirini toplamıyor.
Neden böyle yaşıyorsunuz?
Var ya burası.
Ya burası bir de en işlek sokak. Allah Allah. Aşıklar Çeşmesi'ne geldik. <laughs> O kadar kalabalık ki burası. Yani biz burada nasıl yer bulduk onu da bilmiyorum ama bayağı kalabalık. İnsanlar omuzlarının arkasından para atıyorlar ve dilek diliyorlar. Ve burada kaç lira toplanıyordu yılda?
Yılda yedi yüz bin euro.
yedi yüz bin euro toplanıyor yılda. Evine Çeşmesi'ndeyiz. Buyurun kalabalığı görün. Buradan daha rahat görünüyor. Gerçekten kalabalık. Sokak ortasında saç örüyorlar. Çok güzel. Evet, yaklaşık dört yıl önce çektiğim bu videoya gün bitişi eklemeyi unutmuşum. O yüzden bundan sonrasında ikinci günle devam ediyoruzu kendi sesimle söylüyorum. Vatikan Müzesi'ne giriyoruz. Burası Mısır tarafı. Girdik müzeye. İlk önce Mısır'ı geziyoruz. İşte tek tek hepsini gezeceğiz. Bakın gerçek bir mumya.